Kaç hafta ya da kaç ayda video atmıyorum. Bugün atacağım. Yani pazar günü. Bugün pazar. Yani PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza dönmeden, işte başlamadan önce ilk önce görevimizden bir hediye var. Onu ilk önce alacağız. Devam et, devam et. Evet, maça başlayalım. Yani tekrar söylüyorum, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ne yaparsan çok sevinirim. Önce oyuna başlayacağız da. Bir maç oynasını sakın. Neyse, maça çıkıyoruz. 100 oyunculu savaşta malzeme topla, sonuna kadar hayatta kal. Mavi bölgeden kaçın, sonuna kadar hayatta kal ve kazan. Silah ve malzeme bulup savaşa hazırlan. Aynı anda oyun alanına atlayan 100 kişiyle savaş. Arkadaşlar ben bazen 3 şahısla oynuyorum. Bazen de normal birinci şahıs. Lan ne oldu? Heh. Evet ama ben hep tek oynarım yani. Öyle grup grup oynarım. Dün de video gelecekti de videoyu çekemedim. Evet.
Varım da var.
Haydi bismillah diye katlayacağız birazdan.
Telefon şarjda ya. Atla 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 atla. Farmın yanına gitti. <sighs> No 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 no, adamlara bakın bakın. Oha oha, kaç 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 kaç. Net net net. Kaç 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 kaç. Adamda silah var. Bende daha yok. Neyse hançerle de sallayacağım. Koş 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 koş. Haydi. Lan. Lan oğlum ya. Silahı alamadım ya. Adam şimdi her şeyimi çaldı. Ya. Ne güzel de almıştım. Adam geldi hançerle beni cici yaptı ya. Şu tarafa atlayacağım. Şu işte şu tarafa geçeceğim. Oğlum 2 dakikada öldüm ya. Ya şunun da şarjı. Şöyle tutacağım ben. 5 dakikada ben biliyor musun? Hızlan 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 hızlan. Bu tarafa anlamadım. İşiz bitmediyse ben deneyim lan. Dur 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 dur. Vektör al, vektör al. Bir dakika. Hangisi?
Öyle açalım. Of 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 of. Bunlar varmış mı? Yüzü de varmış. Uzi'ye ihtiyacım yok. Oğlum bu ne? Üf, her şey var, her şey. Teke teke gideceğim. Şimdi üst katta. Hızlı. Uzi mi? Uzi var. İn aşağı. Şu tarafa aldık. Üst kata geçmişiz. Aç. Tamam. M24 var. Alsam mı alsam? Çantamdaki yerde. Lan. Lan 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 lan. Ay. Son anda. Tamam, M24'ümüzü aldım. Aldım da. Bu ne la? Ne? Ha şey.
Çık çık çık.
Haydi. Aha aha aha. Aha da birisi. Of. Kaç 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 kaç. Süper ya. Of. Ama bunu telefondan oynuyorum yani, tabletten değil. Eksi inşallah yememiş. Adam robotla geldi beni buldu. Nine. Salsaydı bir şey yapacaktım oğlum ya. Bakayım. Ama bu ne? VS A normal. Ne diyorsun oğlum ya? Zaten canımı sıktı. Deli. Geç git. Ne diyorsun? Hı. Hı, anlamış ki. Ben seni anlamış ki. Sen beni anlamamış ki. Anlaşıldı.
Tamam. Geç git. İşte bir zıpır zıpır. Bundan bir dakika. Gümüş. Gümüş müyüm? Gümüş kaçma aslında. Gümüş kaçmam ben. Oğlum ya, hiç bir harita alamadım mı? Yuh. Tüh, sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Evet. Bugünlük bu kadar mı olsa yoksa bir maç daha mı yapsam derken yine temiz ne? Herkes dosyaları temizle, temizle. Temizle lan 2 GB'ı. Temizle ya. Boşuna 2 GB girdi. Bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı tekrar söylüyorum, unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Hadi görüşürüz.